Bu hikaye senin. Gök kubbeye varalım, çıkaralım. Korksun dünya bu aşka. Çıkaralım.
Gençler bizim her şeyimiz. Şair diyor ya, bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir. Şuurunda olan bir gençliği geleceğe hazırlama noktasında belediye olarak üzerimize düşen sorumluluk ve yükümlülüğü geldiğimiz ilk günden beri yerine getirmek için çaba gayret sarf ediyoruz. Yine şairin ifadesiyle kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan fert fert ben varım, benim olmadığım yerde hiç kimse yoktur. İnancında bir gençliği ihya etme, bir gençliği geleceğe hazırlama noktasında belediye olarak dur durak bilmeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geldiğimiz ilk günde dedik ki Battalgazi'de gençlik, eğitim ve etüt merkezlerinin olması lazım. Şükürler olsun geldiğimizin ilk yılında Hanım Çiftliği'nde özellikle gençlerin ihtiyaç duymuş olduğu bir bölgede bunu inşa ettik ve ortalama günlük iki bin gencimizin istifade etmiş olduğu mekanı gençlerimizin hizmetine sunduk. Ve iki gün önce orayı ziyaretimizde Türkiye dört binincisinin Hanım Çiftliği Gençlik Eğitim ve Etüt Merkezi'nde çıkmış olması ne kadar isabetli bir karar verdiğimizi göğsümüzü kabarttı, bizleri gururlandırdı. Şükürler olsun kısa süre içerisinde Orduzu'daki gençlik merkezimizi de gençliğimizin istifadesine sunacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde yine TOKİ bölgesinde oradaki evlatlarımızı yine bir gençlik merkeziyle buluşturacağız. Amacımız gençlerimizi geleceğe hazırlamak. Her kurum, her birim İnşallah üzerine düşeni yaptıktan sonra Türkiye'mizi gelecek nesillere, emin ellere teslim etmiş olacağız.
Üniversite tercihi gibi insanın hayatında çok önemli bir dönüm noktası olan bir zaman diliminde böyle yol gösterici bir program organize ettiği için belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz ilçemiz adına. Malatya'da son yıllarda Milli Eğitim bir merhale, bir aşama kaydetti. İnşallah ümit ediyoruz ki daha ileriki yıllarda daha güzel noktalara da bu ve benzeri programlarla gençlerimize, öğrencilerimize yol göstererek, yön göstererek daha güzel noktalara da geliriz. Türkiye sıralamasında daha üst noktalara gelmeyi inşallah Malatya olarak Rabbim bizlere nasip eder ve gösterir diye ümit ediyoruz. Değerli gençler, malumunuz olduğu üzere normal zaman dilimlerinden geçmiyoruz. Özellikle bu Covid'den kaynaklı sebeplerden dolayı eğitim öğretimde ciddi manada aksamalar ve sıkıntılar yaşadık ve yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde gençlerimizin kendilerini yetiştirmek adına kişisel gelişim noktasında kendilerini kendi maharetleriyle, kendi gayretleriyle çok daha fazla bir şeyler yapma noktasında motive etmeleri gerekiyor. Ve lütfen kendinizi yetiştirmek için çok daha fazla zaman ayırın. Eskiden ayırdığınızdan daha fazla zaman ayırın. Kitap okumaya, bilimsel araştırmalar yapmaya, bir şeyleri öğrenmeye, gayret sarf etmeye daha fazla vakit ayırın diyorum.
Kaç bininci sıradasın? Bu en önemli nokta. Bir çıktısını alın. Öncelikle onun üzerinde bir çalışma yapın. Ve bu çalışmayı yaptıktan sonra YÖK Atlas var biliyorsunuz. Bunun gibi farklı çalışmalar da var. Bu çalışmalardan nereyi düşünüyorsunuz bir tercih sıralaması çıkartın. Benim ülkemin gençlerinin en büyük problemi sınava girerken nereyi kazanacağıyla ilgili, nereyi istediğiyle ilgili, hedefinin ne olduğuyla ilgili problem var. Bakın Mayıs ayında soruyorum gence, üniversitede nereyi kazanmayı düşünüyorsun? Hocam sonuçlar bir açıklansın bakarız. Abi sınavlar açıklanana kadar sen niye belirlemiyorsun? Bu Temel'in işine dönüyor. Temel eline ok alıp atıyormuş. Ok gidip saplandıktan sonra etrafını çiziyormuş. Ula Temel demişler bu iş böyle olmaz ki. Ula uşağım ben de biliyorum da demiş. Böyle yapınca on ikiyi hiç kaçırmıyorum da ondan demiş. Ya tamam sınav sonuçları açıklandıktan sonra tamam da sene başında bir yola çıkacaksın. Bu yola çıkarken nereye varmak istediğini belirlemezsen atladın arabaya, çalıştırdın, bastın gaza. Gidiyorsun iki saat sonra Bingöl tabelası. Hoppala abi benim Bingöl'de ne işim var? La yola çıkarken niye baştan karar vermedin? Ya kazanmak istediğin üniversitenin kampüsün resmini as duvara.
Hayallerini yaz kitaplara, defterlere. Koluna bir şey yazacaksan yaz. Yaz ki cep telefonuyla oynamaya başladığın an duvardaki o hayalini gördüğün zaman kendine gelesin. Daha önce anlatmıştım gençlere. iki bin on Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda yüz metre engellide bir kızımız Avrupa şampiyonu oldu. Kıza bir röportaj oldu. Kız diyor ki tam dört yıldır tek bir hayalim var, Avrupa şampiyonu olmak. Lütfen dikkat. Kızın defterinde, kitabında, çantasında, ayakkabısında, eşofmanında on iki nokta altmış üç yazıyor. Odasının her tarafı on iki altmış üç. Antrenman yaptığı sahanın her yerine on iki altmış üç yazmışlar. Hocasının cep telefonunun son dört rakamı on iki altmış üç. Hocasının ismini kaydetmemiş ki hocası her aradığında on iki altmış üçü görebilmek için. Hocam dedi yarış başladı, yarışı bitirdim. Dönüp skorboard'a bir baktım on iki altmış üç yazıyor. on iki saniye altmış üç saliseyle Avrupa şampiyonu oldu. Akşam yatağa giriyorum, yorgunum, yatacağım. Duvarda on iki altmış üçü görüyorum, kalkıyorum, antrenman yapıyorum. Gündüz hocam pestilimi çıkarmış. Kalkacak halim yok kızım. Görmüyor musun diyor. Ben on iki altmış üçü görünce çıldırıyorum. Kalkıyorum, antrenmana devam. Tam dört yıldır her gece rüyamda yarışı birincilikle bitirdim. Skorboard'da on iki altmış üç yazdığını görüyorum. Şimdi başarılı olmak kolay mı ya? Yaz bir hedef ya. E ben işte İTÜ istiyordum, olmadı. Ben öyle diyorum. Üniversite hazırlanan, içinizde tekrar hazırlanacak gençler vardır. Mesela lise sonunda üniversite hazırlanan bir gencin sene başında hayali şudur. Abi kesin İstanbul ya. Ya Boğaziçi ya Yıldız, Marmara'da fena değil ha. Derken denemelere girer çıkar, sonuçlar açıklanır. Aslında Adapazarı Bursa'da fena değil ha. Hafta sonu İstanbul'a gider geliriz.
Bir Malatyalı olarak birbirimiz hocam.
Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım. Bir yerimizin olması.